Woman TV ekranlarından herkese merhaba. Ben Bengisu Soylu. Dünya Raporu'na hoş geldiniz. Bu hafta programımızda 2022 FIFA Dünya Kupası'ndan Londra'daki Big Ben Saat Kulesi'ne, İspanyolların kültürü flamenko dansından Ürdün'deki Petra Antik Kenti'nin tarihine uzanan tüm haberleri ve gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Ülkesindeki savaşın gölgesinde yaşadıkları gerçekliğin acı yüzünü ifade etmek için fırçalara ve renklere sarılan bir kadının hikayesini getireceğiz ekranlarınıza. Yemenli sanatçı yarattığı eserlerle savaştan yorulan ruhları sanatıyla biraz olsun dinlendirmeyi amaçlıyor.
Yemen'de sanatçılar ülkelerinin içinden geçtiği zor koşullara rağmen sanat eserleri üretmekte ısrar ediyor, basit imkanlarla da olsa sanatsal ve yaratıcı çalışmalarını devam ettiriyor. Başkentteki Sana Üniversitesi Yabancı Diller Fakültesi Fransızca bölümü mezunu ressam Raviye Muhammed El Atvani, plastik sanatlara derin hislerle bağlı olduğunu belirtti. Silahı fırçası, cephanesi renkler olan Atvani, barış, hoşgörü ve sevgi kültürünün yayılması hedefiyle kadınların ve insanlığın yaşadığı sorunların odağında savaşa karşı mücadelesini yaptığı sanat eserleriyle güzel bir dünya çizerek sürdürüyor. Atvani, çalışmalarında insani konulara ve özellikle kadın sorunlarına yöneldiğine dikkat çekerek, "İnsan ruhunun karakterini ortaya koyan hisleri resmetmeyi tercih ediyorum. Yaptığım tablonun bir ruhu oluyor ve insanlar bu sanat eserleriyle duygusal etkileşim kuruyor. Bu nedenle çatışma atmosferiyle çelişen her güzel şeyi resmediyorum" ifadelerini kullandı. Yemenli kadın sanatçı barış ve kadın odaklı birçok sergiye katıldı. Milyonlarca Yemenli gibi o da savaştan olumsuz etkilenmiş durumda ve savaşın getirdiği insani trajedilerle yüz yüze yaşıyor. Aradığı birçok malzemeyi bulamamasının yanı sıra ülkede yaklaşık 7 yıldır devam eden iç savaş ve çatışmalar nedeniyle Atvani'nin birçok sergisi de sanatseverlerin beğenisine sunulma imkanı bulamadı.
Sıradaki haberimiz için İspanya'ya gidiyoruz. UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan İspanyolların simge dansı flamenko, benliğini koruma mücadelesi veriyor.
Endülüs'te doğan ve günümüzde dünyanın birçok yerinde icra edilen İspanyolların ünlü dans ve müzik kültürü flamenko özünü korumaya çalışıyor. İspanyollara ait bu kültür UNESCO tarafından 2010'da insanlığın somut olmayan kültürel mirası listesine girdi. Madrid'de 1952'de kurulan ve dünyanın en eski flamenko dans okulu olarak bilinen Amor de Dios'un müdürü Joaquín San Juan, flamenko'nun doğuşundan bugüne gelişimini değerlendirdi. Flamenko sanatı, kendi içinde ne yaparsa yapsın hep bir bireyi temsil eder diyen San Juan, flamenko'nun özünde insanların yaşamındaki zorluklara ve acılara karşı kendini ifade etme şekli olduğunu, ayrıca gerçek bir neşe verme özelliğinin de bulunduğunu söyledi. San Juan, flamenko flamenkocularındır ve flamenkocu olmak için İspanya'da doğmak gerekmiyor. Her ülkenin doğal kendi yapısına göre flamenko'nun dünyanın her yerinde az ya da çok bir mevcudiyeti var. Her flamenko hareketinde bir sanat var. İnsanoğlu var oldukça, sosyal sorunlar ve başarısızlıklarla yaşamında karşılaştıkça flamenko hayatta kalacaktır, dedi. Flamenko'ya Türkiye'den de ilgi olduğunu belirten San Juan, İstanbul'da bir dans akademisiyle anlaşmamız var. Özellikle yazın oldukça fazla Türk buraya geliyor. Benzer duygular, kültürel beklentiler ve ortak unsurlardan dolayı Türkler flamenko öğrenmeye çok yatkınlar ifadelerini kullandı.
Değerli izleyenler, şimdi İskoçya'ya gidiyoruz. Abu Dhabi'de düzenlenen Dünya Golf Ödülleri'nde İskoçya dünyanın en iyi golf merkezi seçildi.
Yaklaşık 600 sene önce İskoçya'da ilk St. Andrews kentinde oynandığı bilinen ve geleneksel bir aktivite haline gelen golf, günümüzün en popüler spor dallarından biri. Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'de düzenlenen World Golf Awards'ta golf yapılabilecek en iyi yerler seçildi. Golf sporunun anavatanı olan İskoçya, dünyanın en iyi golf destinasyonu ilan edildi. Dünyanın en iyi golf sahası kategorisinde 5 kez ödül kazanan İskoçya, ilk defa golf sporunun yapıldığı en iyi yer unvanına sahip oldu. Bu unvanı elinde daha önce Portekiz tutuyordu.
9. yılına giren Dünya Golf Ödülleri'nin kazananları dünyanın dört bir yanından tur operatörleri, medya mensupları ve hayranlar tarafından seçiliyor. Dünya Golf Ödülleri Küresel Ortaklıklar Direktörü Dermot Sinnott şunları söyledi. İskoç golf turizmi gelişiyor ve İskoçya dünyadaki çoğu golfçi için yapılacaklar listesi destinasyonunda yer alıyor. İskoçya'daki golf endüstrisinin yaklaşık 1,3 milyar dolar değerinde olduğu ve golf turizminin ülkeye yılda 339 milyon dolar getirdiği açıklandı.
Yıllardır süren savaş nedeniyle bal üretiminde gerileyen Irak, eski günlerine kavuşmak için bal festivali düzenledi. Festival, yerli ve yabancı yüzlerce bal üreticisinin ürünlerini tüketicilerin beğenisine sundu.
Irak'ın Kerkük kentinde yurt içi ve yurt dışından yüzü aşkın üreticinin katılımıyla 3. Bal Festivali düzenlendi. Kerkük Üniversitesi'nin park alanında düzenlenen festivalde Irak'ın 12 kentiyle bazı Arap ülkelerinden gelen yüzü aşkın üretici ürünlerini tüketicilerle buluşturdu. Kerkük Üniversitesi Ziraat Fakültesi öğretim üyesi Kerim Abdullah Bayatlı yaptığı açıklamada Kerkük'te 3. kez başarılı bir festivalin yapıldığını aktardı. Yıllardır ülkedeki savaşlardan dolayı bal üretiminde gerileme yaşandığına dikkat çeken Bayatlı, bal üretiminin canlandırılması için hükümetin, özellikle de Ziraat Bakanlığı'nın üreticilere destek vermesini istedi. İran Süleymaniye kentinden gelen bal üreticisi Ali Salih, Kerkük'teki Bal Festivali'ne her yıl katıldıklarını ve bu festivalin ürünlerini tanıtma imkanı sağladığını söyledi. Ürünlerin tanıtımı için bu tür etkinliklerin ülkenin her yerinde yapılması gereğine işaret etti. Diyala kentinden festivale katılan bal üreticisi Celil İbrahim, ürünlerinin doğallığına dikkat çekerek tüketicinin doğal bala dikkat etmesi gerekiyor. Arılara kesinlikle şeker vermiyoruz, onları karışık nektar bitkileriyle besliyoruz, dedi.
İngiltere'nin en önemli tarihi simgelerinden biri olan Big Ben Saat Kulesi'nin 5 yıl süren onarım çalışmaları tamamlandı. Londra sokaklarında çanlar yeniden çaldı.
İngiltere'nin başkenti Londra'nın en ünlü yapılarından Big Ben Kulesi, yaklaşık 5 senelik bir tadilatın ardından yeniden hizmete girdi ve çanları yeniden çaldı. Yaklaşık 1000 farklı parçası değiştirilen tarihi Big Ben Kulesi'nin saati ve çanı yeniden hayat bulurken, kuledeki devasa mekanizmanın bir hafta boyunca test edileceği ve bir aksilik çıkmazsa her pazar günü normal iş akışına devam edeceği kaydedildi. 96 metre yüksekliğindeki Big Ben Kulesi'nin çanları 2017'den bu yana İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden çıktığı 2021 senesinde ve Kraliçe 2. Elizabeth'in geçtiğimiz Eylül ayındaki vefatında iki kere istisnai olarak çaldı. Big Ben'in çanı yaklaşık olarak 13,7 ton ağırlığında ve görevliler işitme kaybı yaşamamak için özel kulaklıklarla kuleye çıkıyor. Kulenin tüm tadilat işlemleri için 5 sene içerisinde 80 milyon pound harcama yapıldı. Yapımına 1845'te başlanan kulenin ismi 26 Haziran 2012 tarihinde Kraliçenin tahta çıkışının 60. yılı onuruna parlamentonun aldığı kararla Elizabeth Kulesi olarak değiştirildi.
Arap çöllerinde kayıp bir mücevher olan Petra Antik Kenti asırlara meydan okuyor. Kumtaşı kayalıklarıyla gül kırmızısı şehir unvanına sahip bölge turistlerin ilgi odağı olmayı sürdürüyor.
Nebati İmparatorluğu tarafından M.Ö. 400 ile M.S. 106 yıllarında inşa edilen antik kent Petra, gül kırmızısı kayalar oyularak yapılan eşsiz eserleriyle dünyanın her yerinden ziyaretçiyi kendisine çekiyor. Ürdün'ün önemli turizm merkezi Petra, M.Ö. 1. yüzyıldan itibaren buhur, mür ve baharat ticaretiyle zenginleşen Nebatilerin başkenti olarak gelişmeye başladı. Nebatilerin Ürdün kumtaşı kayalıklarına kurduğu Petra, ticaret sayesinde zengin ve kalabalık bir şehir halini aldı. Ticaret yollarındaki değişiklik ve yıkıcı depremler nedeniyle önemini yitiren Petra, uzun bir dönem sadece Bedevilerin yaşadığı bir alan olarak varlığını sürdürdü.
İsviçreli kaşif Johann Ludwig Burckhardt tarafından 1812'de yeniden keşfedildi ve dünyada büyüleyici bir antik kent olarak giderek tanınmaya başladı. Dağların arasından yürüyerek antik kente giden ziyaretçileri 1200 metre uzunluğundaki ana giriş karşılıyor. Kayalıkların arasından geçerek ulaşılan Petra'nın en görkemli cephesi El Hazne yaklaşık 40 metre yüksekliğinde. Yapı Korint sütun başlıkları, frizler, figürler ve karmaşık şekilli dekoruyla dikkat çekiyor. Antik kentte bölge halkı tarafından yapılan yöresel süs ve takı eşyaları da satılıyor. Bunların başında Petra'daki farklı renkteki kumlardan yapılan hediyelik eşyalar yer alıyor. Yöre halkı geçimini bu şekilde sağlıyor. UNESCO tarafından 6 Aralık 1985'te Dünya Kültürel Mirası listesine dahil edilen antik şehir, 7 Temmuz 2007'de dünyanın yeni 7 harikasından biri olarak seçildi.
Tüm dünyadan ilginç haberleri, merak edilenleri ve son gelişmeleri aktardığımız Dünya Raporu'nun bu hafta sonuna geldik. Haftaya yine Woman TV ekranlarında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.